Geldik gecenin satır başlarına. Satır başları dediğimiz zaman bunlar birer dakikalık short video. Ve mümkün olduğu kadar arkadaşlar konu 1 dakikadan 1,5 dakikadan uzunsa eğer 1, 2, 3 diye yapıyorlar onu. Uzunluğuna göre, önemine göre. Bunlar, bu short videolar canlı yayınlarımızda konunun belinin kırılma noktası, mihenk noktası, bam teli ne derseniz günlük hayatta ileride kullanabileceğimiz kısa anlatımlar ama meselenin vurucu noktası. Buna itiraz eden gelsin bir uzun yayından, canlı yayından burayı dinlesin. Yine de itiraz eden varsa canlı biz buradayız, hala yaşıyoruz. Meramımızı da anlatabilecek kapasitedeyiz. Anlatırız. Anlattırırız, anlamasını da sağlarız. Sıkıntımız yok.